Sayın Başkan, Rize gençliğine ne kadar hakimsiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, Rize gençliğine ne kadar hakimiz? Bir kere e, genç dönemimi bitirmek üzere olan birisiyim. Yani yaşımız otuz oldu. Aslında genç de sayılırım. Diyeceksiniz niye? Çünkü maalesef şu anda ülkemizde e, evlenme yaşı otuza kadar neredeyse çıktı. Gençlerin iş bulabilme, iş kurabilme yaşı yirmi beşin üzerinde. Yaşadıkları çok ciddi problemler var. Şimdi gençliğe ne kadar hakimiz? Gençliğe şu kadar hakimiz. Biz bütün sorunların en ortasında yaşayan bir jenerasyonuz. Özellikle doksanlılar. Biz bu doksanları yaşadığımız sorunları bizden sonra gelen jenerasyon, işte Z kuşağı dediğimiz kuşak yaşamasın diye şu anda işte bulunduğumuz makamlarda hizmet verme sevdasındayız. E, gençliğe ne kadar hakimiz? Vallahi elimizden geldiğince hakim olmaya çalışıyoruz. Hayatlarını kurabilmeleri için çabalamaya çalışıyoruz. Bugün gençlerimizin yaşadığı çok büyük problemler var. Şimdi biliyorum bunlar belki sorularımızla alakalı değil ancak konuşmamız gereken mevzular. Mesela gençlerde çok ciddi bir protein eksikliği var. Proteinle beslenme eksikliği var. Bizim bu problemleri aşmamız gerekiyor. Gençlere bir şekilde beslenme konusunda yardımcı olmamız gerekiyor. Bu sorunlarını çözmemiz gerekiyor. İyi bir gelecek istiyorsak, beyinleri çalışan, akılları çalışan gençlik yetiştirmek istiyorsak bu sorunu çözmemiz gerekiyor. Gençlerde şu anda operatör fiyatlarını biliyorsunuz. Bugün bir faturalı hat beş yüz altı yüz lira civarında. Kaç tane gencimiz bunu ödeyebilir? Ödeyemez. Ailelerine yük oluyorlar. İnternete ve telefonla görüşmeye ulaşımları bile zorlaşmış. Bunları çözmemiz gerekiyor. Onun haricinde kumar ve uyuşturucu bağımlılığı. Kumar ve uyuşturucu bağımlılığı her hanenin sorunu olmuş halde. Özellikle gençlerde kolay yoldan para kazanma hırsının verdiği şeyle maalesef çok büyük bir problem haline gelmiş oluyor. Ve ülkemiz kaynakları bir e, yasa dışı bahis çetelerinin ellerine geçmiş, el, ellerinde kullanılıyor. Evet, bu konuda emniyetin de ciddi çalışmaları var ancak bizim de gençlik kolları olarak bunlarla mücadele için hepimiz ellerimizi ve kollarımızı sıvadık. Gençliğin bütün bu sorunlarına hakim olduğumuz derece gençliğe hakimiz.